Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tavuk şinitzel yapacağım. Buyurun yapım aşamasına geçelim. 1 kilo tavuk bonfilelerimizi birer parmak kalınlığında keselim. Ne çok kalın ne çok ince olsun. Bir orta bir kalınlıkta keselim. Şinitzel için sosumuz var. Sosumuzu hazırlayacağız. Kesme işlemimiz bittikten sonra. Tavuklarımızı bir kenara alalım. Şimdi sosuna geçelim. Karıştırma kabımıza 2 adet yumurtamızı alıp güzelce çırpalım. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edip tekrar karıştıralım. 1 tatlı kaşığı kekik ilave edelim. Tuz, toz biber, pul biber birer tatlı kaşığı ilave edelim. 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı da köri ilave edip tekrar sosumuzu karıştıralım. Ve 5-6 adet de sarımsağımızı ezelim. Sosumuzun içine tavuk bonfilelerimizi güzelce koyalım ve iyice karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra üzerini kapatıp yarım saat sosunu güzelce çekmesi için dinlendirelim. Tavuk bonfilelerimiz güzelce dinlendi. Ve 2 su bardağı galeta unumuz var. Sostan sonra tavuk bonfilelerimizi galeta unumuza bulayıp fırın tepsimize alalım. Tavuk şinitzelimizi önceden ısıtılmış 190 derece fırınımızda altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Yapımı kolay, pratik, hiç zahmetli bir iş değil. Çok zevkli yapacağınız bir tarif bu. Evet, fırınımıza veriyoruz hazır pişmesi için.
Tavuk şinitzelimiz pişti, hazır. Güzelce nar gibi kızardı. Servis tabağımıza aldık. Gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.